Merhaba arkadaşlar, yirmi yedi Nisan Perşembe iddaa tahminleri, günün banko kuponu için banko maç, iddaa analizleri ve iddaa yorumlarıyla sizlerleyim. Saat yirmi bir kırk beşte İngiltere Premier Lig'de Everton evinde Newcastle'ı konuk ediyor. Everton'ın oynadığı son beş maça baktığımızda Crystal Palace'la golsüz berabere kalmış, Fulham'a üç bir, Manchester United'e iki sıfır kaybetmişti. Tottenham'la bir bir, Chelsea'yle ise iki iki berabere kalmıştı Everton. Newcastle'ın son beş maçına baktığımızda Aston Villa'ya üç sıfır mağlup olmuş, Brentford'u iki bir, West Ham'ı beş bir, Manchester United'ı iki sıfır, Nottingham'ı ise iki bir mağlup etmişti Newcastle. Everton'la Newcastle arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu bir iki çifte şans. Saat yirmi otuzda İspanya La Liga'da Valencia evinde Valladolid'i konuk ediyor. Valencia'nın son beş maçına baktığımızda Sevilla'ya iki sıfır, Almeria'ya iki bir mağlup olmuştu. Rayo Vallecano ile bir bir berabere kalmış. Atletico Madrid'e üç sıfır kaybetmiş. Osasuna ise bir sıfır yenmişti Valencia. Valladolid'in son beş maçına baktığımızda Girona'yı bir sıfır, Villarreal'ı iki bir yenmiş. Mallorca ile üç üç berabere kalmış. Real Madrid'e altı sıfır, Athletic Bilbao ise üç bir mağlup olmuştu Valladolid. Valencia ile Valladolid arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu üç buçuk alt. yüzde seksen üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim. Haftanın kazandıran futbol ve bahis iddaa programı ve iddaa bülteni günlük iddaa taktikleri yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.